Bugün sizlerle bir Brawl Stars dördüncü bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizden arkadaşlar on like istiyorum arkadaşlar. Çok bir şey değil zaten. Bugünkü amacımız arkadaşlar şuradaki e, e, şuradaki arkadaşlar mega kutu açmaya çalışacağız. O zaman e, hemen e, lafı gevelemeden oyun modumuzu seçelim ve oynayalım arkadaşlar. Şimdi e, ne oynasak ne oynasak arkadaşlar, şuradan knockout oynayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle karakterimizi seçelim. E, ben buradan e, ben buradan Hank'i seçeceğim arkadaşlar. Başladık şimdi. altıda altı. Başladık arkadaşlar. Oo. Karşı takım daha bayağı biraz güçlü. Şimdi elimiz gitti. Öldürdüm. Şimdi hemen hızlıca şimdi haydi efendim. Gitti arkadaşlar. Hadi vur. Tamam, tek tam sildi. Hemen şöyle vurdum mu? Öldü. Edgar öldürdü. Evet, kazandık şu an ilk elimizi. Artı beş aldık arkadaşlar. Şimdi buradan da artı üç geldi. Evet. Artı üç. Şimdi artı beş daha. Şu an arkadaşlar tamamladık. Ama ben arkadaşlar şu efsanevi kadar gitmek isterim yani. Bugün full bunu bundan kasacağız arkadaşlar. E şimdi arkadaşlar yaptık. Bak arkadaşlar bir dahaki bir dahaki videomuzda da e, şu şu iki şu yüz altıya kadar falan kasacağız. Kas, kasmaya çalışacağız daha doğrusu. Açalım. Tüm ödülleri al dedik. Evet.
İşte geldi. üç iki bir açtım. sekiz yazdı arkadaşlar. Tamam. Parlamadı. Yine parlamadı altıda. beşte parladı valla. Gerçekten parladı. Ya kostüm ya da karakter çıkıyor. Bir çıkıyor Hank'e bir kostüm. Oy, Hank'e mükemmel bir kostüm geldi. Hadi. Hadi bir numara şokla parla. Hayır ya. Parlamadı. Ama yine de Hank'in ko güzel ko Hank'in Hank'imizin kostümü yoktu arkadaşlar. Güzel bir kostüm geldi şöyle mesela bakın. Sadece şu kostüm vardı. Şimdi bu daha güzel bir kostüm. Ee, o günlük hücresi bir şey varmış şeyde, e, dükkanda. Hemen şöyle aldım. Ember açmaya daha var. Bayağı var. Hayırlısıyla Ember'ı da açacağız arkadaşlar. Şimdi o bakalım. Biraz para harcayacağım. Kakaolu bir kostüm. Aa, gizemli kostümmüş. Gizemli kostümler. Oo. Yani iki yüz elmaslık bir kostüm çıkmış. İyiyim. Şöyle destansı bir kostüm bakacağım. Güzel. Oo. doksan elmas istiyormuş. Şunu şöyle Süper Ender kostümler var güzel böyle. Bulursam alacağım. Güzel. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Oh shit man. Bana göre güzel bir kostüm yok arkadaşlar. Burada da zaten indirimli kostümler var. Ama kırk bizim kırk sekiz tane elmasımız olduğu için alamıyoruz maalesef. Biraz daha kasacağım şimdi. Bir dakika. Ee, bu ne? Yok ya.
Şimdi arkadaşlar geri kalan ellerde burada arkadaşlar normal oynayacağım. Çift kişi seçtik ve oynamaya bastık arkadaşlar. Evet. Şimdi hızlıca ekran gelsin. İşte geldi. Ekran geldi arkadaşlar. Hızlıca hızlıca hadi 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 hadi.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Aa, arkadaşlar bu kostümün ismi galiba e, hem müzik çalan var arkadaşlar hem de şöyle çok güzel bir şey balonu var arkadaşlar. Bunu şöyle bir patlatırsak öldüm arkadaşlar. Acil orada cin oradan kaçması lazım. Kaç kaç, savaşma. Şu an savaşırsa ölürüz. Bir tek üç kişi oynamıyor. Yani açmadım yani. iki kişi kaldı. Gelelim, gel buraya. Kaç. Canım doldu arkadaşlar. Nerede? Acil. Ah, çok güçlüler arkadaşlar. Ama hala alan yerlerse tabii bitecek. Bitmiş ama. Öldüm. Hayır. Şimdi arkadaşlar enderliklerden açacağız. E, bende olan karakterlerin kostümleri var mı? Eğer kostüm olmayan karakterler varsa kostüm almaya çalışacağım onlara. Meg de var. Spark da var. Bunda da var. Ve Leo.
So fresh and so clean, clean.
Bir tane zaten hemen alacağım arkadaşlar buna. Yeni kostümümüz hayırlı olsun. Azda var. Bunda zaten mükemmel bir kostüm var. Max'te de var. Şimdi C şimdi almak isterim. Aa, varmış. Yine geldik arkadaşlar. Şimdi seçtik. Bunda da var. Bunun zaten kostümü kötü arkadaşlar. Aa, param yok.
Hemen şöyle arkadaşlar.
Feeling lucky. Time to roll.
E, Maple sah arkadaşlar hayalet karakter. Adını şu an okuyamıyorum. Bilmiyorum. Parley Tamam.
Maisie to the rescue.
Messi. Messi. Mandy de var kostüm. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Ee, şu karakterle oynayacağım. Ben şu kostümü çok seviyorum.
Snake oil extract.
Arkadaşlar. Hadi bakalım oynayacak. Şimdi. Evet, tamam. Kolay gibi gözüküyor.
Try some snake oil extract.
Çok garip gidiyor mermileri. Şundan şöyle zehirledim. Nerede?
Big miss.
Hadi Melody'yi öldürürsün. Melody'yi öldürürüm hadi hadi. Hadi hayır ya. Melody çok kötü ya. Çok zor arkadaşlar karakterleri. Yakından vuramıyor. Benim bilerek gittim yakına. Yakından vuran bir karakter seçeceğim şimdi. Hmm.
I'm a cool cat.
Hangi kostüm olsun? Bence şeker gibi olsun. Başladık arkadaşlar. Ee, onda on kişi. Şimdi wow. El Primo Colt. Tek şu hayalet karakter arkadaşlar sıkıntı. Onun dışındaki öldürebilirim diye düşünüyorum. İlk önce şunları ben alacağım. Şöyle. Dedik. Hoppala. Tamam arkadaşlar, bir kişi öldürdüm. Hadi hadi hadi. Hadi. Öldürdüm. Hadi. Yes arkadaşlar, öldü, bir kişi daha öldü. Üç takım kaldı önce. Ay geliyor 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 geliyor. En nefret ettiğim karakterlerden biri. Ve vurdum. Hadi. Yes, öldürdüm. Hesaplaşma arkadaşlar.
Bu gel buraya. Bo'yu da öldürdüm arkadaşlar. Hemen şöyle emojimizi atalım. Çıldırttılar. Çıldırdık diye. Evet arkadaşlar. Ee, kazandık. Şimdi aldık. Son arkadaşlar, şimdi bir maç daha oynayıp oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu şeyde bugünlük bize verilen raylar arkadaşlar bitecek.
Mister Bat wants to play.
Oo. İşte arkadaşlar şimdi şöyle hoppala vurdum. Hadi be. Bunu alırsın sen, onu alırsın. Hadi be alırsın sen bu oyu. Aldın. Helal sana. Hızlı doğmam lazım çünkü e, orada Edgar var. Ben de oğlum. Vurdum mu arkadaşlar? Oy, maşa maşa maşa. Vurdum hadi. Yes. Vur tekmeyi. Yes. Zafer. Oo. Tamam, görevimizi tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi oo, bir ödülümüz var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Tekrardan söyleyeyim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuza görüşürüz ve bay bay.